Çetin değil misin?
Aynen abi. Hayırlı cumalar.
Hayırlı cumalar arkadaş.
Nerelisin abi?
Hacılarlıyım ben.
Hacılarlı. Mahsuller nerelerin abi?
Mahsuller Aladağ, Konya, Alanya karışık.
Anladım. Getirip pazarcılık işi yapıyoruz maşallah.
Aynen öyle.
Her şey var. Nasıl fiyatlar abi?
Uygun abi, uygun.
İyi, bereketli olsun abi.
Aladağ domatesi var, Konya var.
Konya var.
Patlıcanlar Konya, dolma, biberler Konya. Üzümler Mersin, şeftali Aladağ.
Maşallah maşallah.
Böyle işte.
Bu tarafa normalde bu bölümde olmazdı ama.
Bundan vereceğim. 50 verdim. Ne verdin işte? Yok. Şimdi verdim. Biberini aldım, 50 lira verdim. Bir kilo da bundan yaptım.